Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz.
Buraya gelen demokrasi aşığı selam olsun hepinize. Bugün burada bizlerle olan siyasi parti temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, Cumhuriyet Halk Partisi il, ilçe örgütü, gençlik, kadın kolları, belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, selam olsun sizlere de. Değerli Uşaklı hemşehrilerim, 21. yüzyılda dünya uzayı keşfederken biz hala hak, hukuk, adalet için, demokrasi için mücadele ediyoruz. İktidar hala 31 Mart yerel seçim yenilgisini hazmedemedi. Gün geçtikçe tahammül edemez hale geldi. Türkiye'nin birinci partisi yapan, Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin birinci partisi yapan sizlerin tercihini yok saymaya devam ederek hemen her gün yeni bir gözaltıyla güne başlıyoruz. Sadece seçilmiş belediye başkanlarımız değil, sanatçılara, gazetecilere, iş adamlarına sabahın kör saatinde gözaltılar uygulayarak topluma korku salmak peşindeler. Bu böyle gitmez. Bu baskılara dur demek için meydanlardayız.
Korkmuyoruz.
Bizi korkutamayacaksınız. Adaletten Sevgili hemşerilerim, adaletten kimse kaçmaz. Yargılayın. Bizi yargılayabilirsiniz ama sizlerin oylarıyla seçilmiş, toplumda saygınlığı olan belediye başkanlarımız, iş adamları, sanatçılar, gazeteciler, bunlar toplumda tanınmış insanlar. Tutuklayarak yargılamak neyin nesi oluyor? Adalet için, hukuk için, demokrasi için, vatandaşın tercihine saygı duyulması için meydanlardayız. Korkmuyoruz. Bizi korkutamazsınız. 31 Mart 2024 seçimleriyle birlikte halkın güçlü iradesi Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin birinci partisi yapmıştır. Yerel yönetimlerde hayata geçirdiğimiz halkçı, katılımcı ve şeffaf belediyecilik anlayışı ile Türkiye'de yeni bir umut doğmuştur. Ancak bu umut Erdoğan iktidarının korkularını tetiklemiş, milletin tercihine dönük açık bir baskı ve saldırı süreci başlatmıştır. Bugün gelinen noktada bu saldırıların en tehlikeli aşamasına tanıklık ediyoruz. Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere İstanbul'daki birçok yol arkadaşımız, belediye başkanlarımız, gazeteciler ve fikir insanları gözaltına alınmıştır. Bu doğrudan milletin önüne konan bir darbedir. Sandığa, seçime ve halkın iradesine karşı uygulanan bir darbe. Halkın kararını yok saymak, önüne engel koymak, yerine karar vermeye kalkmak hiçbir demokratik hukuk devletinde kabul edilemez. Ancak bilinmelidir ki Cumhuriyet Halk Partisi susmaz. Ekrem İmamoğlu yalnız değildir. Milletin iradesi teslim alınamaz.
Bu soğukta bu meydanları boş bırakmayan herkesi gönülden selamlıyorum. Hakkımızı alabilmek için, hukukun üstünlüğü için, adaleti sağlayabilmek için bu kalabalığı 23 Mart Pazar günü Atatürk Kültür Merkezi'nde de görelim. Hep birlikte meydanlarda olalım. Hep birlikte Atatürk Kültür Merkezi'nde gücümüzü gösterelim.
Partinin öz gücü, hoş geldiniz.
Öncelikle hepinize selamlıyorum. Hepinize çok saygı duyuyorum. Bizimle bu yolu yürüdüğünüz için, bu adaletsizliğe dur dediğiniz için. Şurada bir döviz var. Dövizin üstünde devrim sokakta başlar yazıyor. Devrim sokakta başlar. Sokaklar bizim. Biz bu sokaklardan ayrılmıyoruz. Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar. O saraydan gidecekler. Ekrem Başkanımızın sonuna kadar yanındayız. Adaletsizliğe dur diyoruz. Hak, hukuk, adalet diyoruz. Yeter diyoruz. Sizlerden ricamız 23 Mart Pazar günü Atatürk Kültür Merkezi'nde yapacağımız ön seçimde oy kullanmanız. Parti üyesi olsanız da olmasanız da bütün vatandaşlarımız oy kullanabilecek. Bu adaletsizliğe dur diyen herkese Pazar günü Atatürk Kültür Merkezi'ne bekliyoruz.
Sıcacık meydan. Bu soğuk gecede, bu soğuk gecede bu demokrasi meydanına hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Eşme'den, Ulubey'den, Karahallı'dan, Sivas'dan, Banaz'dan bu soğuk günde buraya gelen siz demokrasi dostları, siz cumhuriyet dostları, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet tehlikeye girdiğinde, demokrasi tehlikeye girdiğinde, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimleri tehlikeye girdiğinde, bir anda ortaya çıkan, meydanları dolduran, dur, dur ey saray, senden büyük halk var diyen, senden büyük Türk milleti var diyen, siz değerli dostlar, hoş geldiniz.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın İl Başkanım, diğer aramızda bulunan diğer siyasi parti il başkanları, çok değerli çalışma arkadaşlarım, çok değerli belediye başkanı arkadaşlarım, tüm yöneticilerimiz, gençlik kollarından kadın kollarına, tüm arkadaşlarım ama en önemlisi benim candan ciğerden çok değerli hemşerilerim, Atatürk'ün evlatları, hepiniz hoş geldiniz.
Genel merkezimizden gelen eş zamanlı tüm illerde il başkanlarımızın okuduğu deklarasyondan sonra çok fazla söze gerek yok. Ben sadece şunun vurgusunu yapacağım. Biz adalet için buradayız. Biz bu ülkenin geleceği için buradayız. Biz çocuklarımız için buradayız. Biz bu ülke için buradayız. Bu ülkeye hiçbir zaman bir zalim bu ülkenin evlatlarına diz çöktüremez, çöktüremez, çöktürmeyecek. Bunun için başta Genel Başkanımızın Özgür Özel'in önderliğinde Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bir an önce ama bir an önce özgürlüğüne kavuşması için, İstanbul'da görevini yapması için, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı'nı yapması için en önemlisi pazar günü en büyük görevimiz var. Pazar günü ilk önce tüm üyelerimiz bulunduğu yani hazırın listesindeki oylarını kullanacaklar ama bitmiyor. Özellikle sizden bu kalabalıktaki tüm arkadaşlarıma, tüm hemşerilerime sesleniyorum. Bu akşamdan ve de yarın tüm gün herkes en az pazar günü 10 tane arkadaşını, değerli kardeşini sandığa AKP'ye getirecek. Var mısınız? Ama söz verin, herkes 10'ar kişi getirecek. Tamam mı? Yani üyelerimiz kendi sandığında, dayanışma sandığında da çok değerli hemşehrilerimiz oy kullanacak. Çünkü bu görev vatan görevi, bu görev adalet görevi, bu görev özgürlük görevi, bu görev millet görevi.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Önümüzde çok büyük işler var. Gazamız mübarek olsun diyorum. Şunu da özellikle söylüyorum. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ya hep beraber. Ya hep beraber. Ya hep beraber. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.